Değerli izleyicilerim, bu ayki Sosyal Güvenlik Ajantası'nda sosyal güvenlikte yükümlülükler, riskler, fırsatlar ve P W C İş ve Sosyal Güvenlik ekibinin yeni hizmet olan bir günlük sosyal güvenlik check-up denetimi hakkında sizlere bilgi vereceğim. Sosyal güvenlikte aslında yükümlülükleri, riskleri ve fırsatları değinmeden önce sosyal güvenlik reformunu hakkında kısaca bir bilgi vermek gerekiyor. Çünkü e, sosyal güvenlik e, reformu ile beraber bildiğiniz gibi iki bin sekiz yılında e, bazı kanunlar çıkarılmıştır. E, sosyal güvenlik reformunun e, aslında yapılış nedenine e, bakmamız gerekiyor. E, iki tane aslında temel neden var. Bunlardan bir tanesi e, nüfus yapısındaki değişim. Burada da kastettiğimiz e, hızlı nüfusun yaşlanması. Bir diğer konu da e, sosyal güvenlik sisteminin e, içinde bulunduğu finansal sorunlar. Özellikle finansal sorunlara baktığımız zaman kayıt dışı istihdam, e, prim esas kazançların düşük gösterilmesi, e, yine prim ödeme gün sayılarının e, düşük gösterilmesi, e, bunun dışında erken emeklilik e, gibi konular sosyal güvenlikte e, finansman sorunlarını oluşturmuştur. Sosyal güvenlik reformu ile beraber dolayısıyla işte bütün bu sorunları ortadan kaldırmak amacıyla e, belli amaçlar hedeflenmiştir. Sosyal güvenlik reformu aslında dört bileşen üzerine e, kurulmuş durumda. Bunlardan bir tanesi tek bir kurumsal yapı, e, bir diğeri e, tek bir emeklilik ve sigorta rejimi, e, genel sağlık sigortasının hayata geçirilmesi ve son olarak da e, primsiz ödemeler ve sosyal yardımlar sisteminin tekleştirilmesi. Bizim burada özellikle üzerinde değinmek istediğim konu Sosyal Güvenlik Kurumu'nun, Kurumu'nun kurumsal yapısı konusunda yapılan değişiklikler. Bildiğiniz gibi sosyal güvenlik reformu öncesinde S S K, Bağkur, emekli sandığı şeklinde farklı kurumsal yapılanmalar vardı ve her bir kurum farklı farklı mevzuat uyguluyordu. Dolayısıyla sosyal güvenlik reformu ile beraber aslında yapılan en önemli düzenleme kurumsal yapının tekleştirilmesi. Kurumsal yapıda e, yapılan değişikliklerden özellikle değinmek istediğim konu hem merkez teşkilatı hem de taşra teşkilatı konusunda Sosyal Güvenlik Kurumu yeni bir yapılanmaya gitmiştir. Özellikle reformun e, yapılış gerekçelerini oluşturan kayıt dışı istihdamın önlenmesine yönelik gerçekten radikal adımlar atılmıştır. Bir kere merkezde e, kayıt dışı istihdamla mücadele daire başkanlığı şeklinde müstakil bir daire başkanlığı kurulmuştur. Bunun dışında e, illerdeki il müdürlükleri ve sosyal güvenlik merkezlerinde kayıt dışı istihdamla mücadele servisi oluşturulmuştur. Bunun dışında daha önce S S K, Bağkur, emekli sandığı şeklindeki kurumların e, ayrı ayrı teftiş kurulları S G K Rehberlik ve Teftiş Başkanlığı altında bütün müfettişler toplanmıştır. E, bu yapılanmayla beraber e, müfettişlere ilave olarak sosyal güvenlik denetmenleri şeklinde yeni bir kadro ihdas edilmiştir ki sayısı yaklaşık iki bin beş yüz civarında e, yeni bir kadrodur bu. E, ve e, bu kadronun oluşturulmasıyla beraber son beş altı yıl içerisinde hem kurum içerisinden hem de kurum dışından atamayla bu kadrolara çok sayıda sosyal güvenlik denetmeni atanmıştır. Bunun dışında artık e, Sosyal Güvenlik Kurumu denetim e, yapısını, mantalitesini tamamen değiştirmiştir. Daha önceki e, yapılanmada e, müfettişler e, ne iş olursa yaparız şeklinde e, bir yaklaşımla iş yaparken e, yeni yapılanmada artık risk analize dayalı bir denetim sistemine e, geçilmiş ve bu denetim sisteminde özellikle bilgi işlem altyapısı daha etkin kullanılmaya başlamıştır. Dolayısıyla e, sosyal güvenlik reformunda kurumsal yapılanma e, bağlamında eskiye göre çok daha Sosyal Güvenlik Kurumu'nun etkili olduğunu görüyoruz. Bununla birlikte e, sosyal güvenlik mevzuatında yapılan düzenlemelerle özellikle kayıt dışı istihdamın önlenmesi, prim kayıp ve kaçaklarının e, aşağıya çekilmesi konusunda e, radikal e, düzenlemeler yapılmış ve e, Sosyal Güvenlik Kurumu'na özellikle e, kayıt dışı istihdamı önlemek amacıyla pek çok yetki verilmiş ve buna bağlı olarak da idari para cezaları gibi yaptırımlar ağırlaştırılmıştır. Sosyal güvenlik mevzuatına baktığımız zaman işverenlere çok sayıda yükümlülük getirilmiş durumda. Bunlar iş yeri bildirim yükümlülüğü, sigortalı işe giriş bildirim yükümlülüğü, sigortalı işten çıkış bildirim yükümlülüğü, istirahatli sigortalıların istirahat süresi içerisinde iş yerinde çalışmadıklarına dair çalışmazlık bildirim yükümlülüğü, aylık prim hizmet belgesi verme yükümlülüğü, prim ödeme yükümlülüğü ve buna benzer yine iş yeri kayıt ve belgelerinin sosyal güvenlik mevzuatına göre uygun saklanması, ibraz edilmesi şeklinde pek çok yükümlülük getirilmiştir. Sosyal güvenlik reformunun gerekçelerinden bahsetmiştik. En önemli sorun kayıt dışı istihdam. Dolayısıyla bu yükümlülüklerle beraber sosyal güvenlik mevzuatında yükümlülüklerin yasal süresi içerisinde yerine getirilmemesi halinde yüksek miktarlarda idari para cezası uygulanıyor. Bunun dışında primlerin geç ödenmesi sebebiyle gecikme cezası ve gecikme zammı uygulanmakta.
Ve uygulanan gecikme cezası ve gecikme zammı bileşik faiz yöntemine göre e, hesaplanıyor ve dolayısıyla e, piyasa faizlerinin, e, banka mevduat faizlerinin ve enflasyonun üzerinde bir e, gecikme zammı tahakkuk ettirilmesi söz konusu. Bunun dışında e, eğer kayıt dışı e, sigortalı çalıştırıldığının e, tespit edilmesi halinde yararlanılan prim teşviklerinin bir yıl kaybedilmesi şeklinde e, önemli bir e, mali yaptırım söz konusu. Yine e, <clears throat> bunun dışında e, eğer iş kazası ve meslek hastalığıyla ilgili yükümlülükler yerine getirilmemişse e, yapılan masrafların e, tahsil edilmesi şeklinde e, yükümlülükler söz konusu. Burada aslında özellikle e, değinmek e, istediğim konu e, sosyal güvenlik mevzuatında Maliye Bakanlığı'ndaki gibi bir uzlaşma müessesesi söz konusu değildir. E, başka bir ifadeyle e, yasal süresi içerisinde ya da bir şekilde ödenmemiş olan primlerin ve bunların gecikme zamları ile ilgili hiçbir şekilde bir indirim söz konusu değil. Sadece belli yükümlülüklerin yerine getirilmesiyle ilgili ki bunlar iş yeri bildirgesi, işe giriş bildirgesi ve işten çıkış bildirgelerinin yasal süresi içerisinde verilmemesi halinde S G K'nın uyguladığı idari para cezalarında kısmen ve sınırlı bir pişmanlık uygulaması söz konusu. Böyle durumlarda tahakkuk eden idari para cezaları eğer verme yükümlülüğü otuz gün geçmeden işveren vermiş ise ve on beş gün içerisinde de tahakkuk eden idari para cezasını uygulamışsa bununla ilgili tahakkuk eden idari para cezasının dörtte içine üçünün silinmesi şeklinde bir indirim, yani pişmanlık indirimi söz konusu. Bir de bunun dışında S G K müfettişlerinin yapmış oldukları devamlı nitelikteki iş yerlerindeki asgari işçilik incelemelerinde eğer e, sosyal güvenlik müfettişi resen bir asgari işçilik prim borcu tahakkuk ettirmiş ve bu prim herhangi bir çalışanla ilişkilendirilememişse sadece bunlarla sınırlı olarak asgari işçilik uzlaşması söz konusudur. Bunun dışında e, ne cezalarda, ne prim asıllarında, ne de gecikme e, zamlarında herhangi bir pişmanlıkla indirim söz konusu değildir. Müşterilerimizle yaptığımız check-up denetimlerinde ve incelemelerinde biz şunu görüyoruz. Özellikle sosyal güvenlik muafiyetlerinin ve istisnalarının yeterince bilinmediğini ve bunlarla ilgili çok sık hata yapıldığını görüyoruz. Muafiyetlerle ilgili yapılan hataları şu şekilde özetleyebilirim. Özellikle yabancı çalışan ve yurt dışında sosyal güvenliği ödenen kişilerle ilgili olarak burada mükerrer prim ödenmesi. Yine aynı şekilde E, sosyal güvenliğe tabi olan e, stajyerlerin E, sosyal güvenliği konusu yine en çok yapılan hataların e, başında geliyor. Bir diğer önemli hata da e, işletmelerin özellikle gider pusulasıyla ücret ödedikleri kişilerin sosyal güvenliğinde yapılan hataları e, muafiyet e, kapsamında oluşturan hataların başında geliyor. İstisnalarla ilgili hatalar ise şöyle e, sıralayabiliriz. E, sosyal güvenlik mevzuatında neler prime tabi, neler değil, neler kısmen prime tabi tek tek sayılmış durumda. Ve e, işletmelerin özellikle istisnaya tabi ödemeler konusunda vergi mevzuatıyla e, çok karıştırıldığını ve e, prime tabi olması gereken şeyin prime tabi tutulmadığını ya da yersiz olarak muafiyet e, istisna kapsamında olan bir ödemenin S S K matrahına e, dahil edildiğini görüyoruz. Bu durum e, işletmelerin e, yersiz ya da yanlış olarak prim ödemesine e, sebep olabiliyor. Sosyal güvenlikte yükümlülüklerden ve yaptırımlardan bahsettik. E, aslında e, sosyal güvenlik reformu ile beraber işletmelere e, bazı fırsatlar da sunulmuştur. Nedir bunlar? E, bunların başında e, prim, sigorta prim teşvikleri geliyor. Özellikle e, iş gücü maliyetlerinin aşağı çekilmesi, e, ilave istihdam yaratılması, mesleki eğitim almış kişilerin istihdamının teşvik edilmesi, genç kadın ya da işçilerin teşviki gibi ya da engelli istihdamı gibi e, teş-, e, konularda çok sayıda teşvik düzenlemesi yapılmış durumda. Ancak biz yaptığımız e, denetimlerde işletmelerin e, pek çok teşviklerden aslında doğru bir şekilde ve tam olarak yararlanmadıklarını görüyoruz. E, yine bunun dışında e, yurt dışında özellikle yabancı istihdam eden, yani geçici görevle işletmesine e, gelen, e, yabancı gelen e, kişileri istihdam eden kişilerin mükerrer olarak Türkiye'de sosyal güvenlik primleri ödendiğini biz görüyoruz. Dolayısıyla e, bu konularda çok sık işletmelerin e, hata yapıldığı ortaya çıkıyor. P W C İş ve Sosyal Güvenlik e, ekibi olarak e, bizim aslında e, işletmelerin hem yükümlülükler, fırsatlar, risklerin ortaya çıkarılması konusunda belli başlı e, hizmetlerimiz var. Bunlardan bir tanesi e, işletmelerin e, ve müşterilerimizin yazılı ve sözlü danışmanlık hizmeti. Bu hizmet kapsamında işletmelerin e, uygulamada ya da S G K ile ilgili konulardaki e, soruları yazılı veya sözlü olarak cevaplandırılıyor. Bunun dışında e, sosyal güvenlik check-up hizmetimiz var. Bu kapsamda da e, bir S G K müfettişi bir denetim olmadan e, Mevzuata ne kadar uyumluyuz ya da fırsatlardan ne kadar yararlanıyoruz? Riskimiz var mı? Ya da riskimiz varsa bunlar düzeltilebilir mi? Yararlanılmamış bir teşvik varsa bunlardan yararlanabilir miyiz? Ya da geriye doğru prim iadesi alabilir miyiz gibi kısacası işletmenin sosyal güvenlik mevzuatı anlamında mevcut durum analizini yapmayı hedefleyen bir hizmet, check-up hizmeti. Bunun dışında e, sosyal güvenlik müfettişlerinin ya da denetimlerinin sırasında müşterilerimize danışmanlık hizmeti veriyoruz. E, bu anlamda da e, denetim öncesinde evrakların incelenmesi, hazır hale getirilmesi, varsa risklerin nasıl yönetilebileceği konusunda müşterinin yönlendirilmesi ve e, nihayetinde e, tutanak düzenleme aşamasında müşterimize profesyonel anlamda destek olması şeklinde e, bir hizmetimiz söz konusu. Bir günlük sosyal güvenlik check-up e, denetim hizmeti aslında e, bizim P W C olarak e, yeni uygulamaya koyduğumuz bir hizmet. E, kısacası aslında hızlandırılmış check-up diyebiliriz buna. E, bu hizmet e, işletmelerin aslında güncel sosyal güvenlik mevzuatına ne kadar uyumlu, e, riskler, sosyal güvenlik riski mevcut mu değil mi, e, fırsatlardan yeterince yararlanılıyor mu, ya da hatalı işlemlerin geriye düzeltilmesi düzeltilebilir mi şeklinde bir güne sığdırılmış, hızlandırılmış bir check-up hizmetimiz. Bir günlük sosyal güvenlik check-up denetimi yarım gün işletmenin insan kaynakları, finans ya da muhasebe birimiyle yarım gün çalışma toplantısı şeklinde gerçekleştiriliyor. Bu anlamda önceden hazırladığımız soruların e, yarım gün cevaplandırılması şeklinde e, yarım gün geçiyor. E, ikinci e, öğleden sonra ise e, işletmenin son üç aylık S G K tahakkuklarına ilişkin evraklarının belge düzeyinde incelenerek e, tamamlanıyor. Bunun sonrasında da e, hem bu mülakatın hem de e, evrakların incelenmesi sonucunda işletmeye e, yönetici özeti niteliğinde e, check-up denetim raporu sunuyoruz. Bu rapor e, mevcut durum analizini ve çözüm önerilerini içeren bir rapordur. Bir günlük sosyal güvenlik check-up denetiminde e, incelediğimiz konuları başlıklar itibariyle belirtmek gerekirse iş yeri bildirimleri, sigortalı bildirimleri, e, prim hesabı, iş kazası ve meslek hastalığı bildirimleri, e, prim teşviklerinden yeterince yararlanıp yararlanılmadığı ve e, iş yeri kayıt ve belgelerinin sosyal güvenlik mevzuatına uyumlu olup olmadığı, saklama ve ibraz etme yükümlülüklerine riayet edip edilmediği konusunda e, yapılmaktadır.
Bir günlük sosyal güvenlik check-up hizmetimiz parasal açıdan aslında oldukça ekonomik bir hizmet olduğunu belirtebilirim. Bu hizmet kapsamında biz işletmelere her şeyden önce risklerin farkındalığını sağlıyoruz. Bunun dışında varsa geriye doğru yararlanılmamış prim teşviklerinden nasıl yararlanılabilir? Bu anlamda bir katma değer sağlıyoruz. Bunun ötesinde eğer yanlış ve yersiz bir prim ödeme varsa bir kere bu hizmetle bunlar önlenmesi söz konusu. Bunun dışında sosyal güvenlik mevzuatını uygulayan işletme personelinin mevzuat konusundaki yetkinliklerini artırılması şeklinde bir katma değer sağlanıyor. Kısacası bir günlük sosyal güvenlik check-up hizmetiyle işletmeler sosyal güvenlik risklerini bir anlamda kontrol edebilir ve farkındalık yaratılıyor. Değerli izleyicilerim, bu ayki sosyal güvenlik ajandasında işverenlerin sosyal güvenlik yükümlülükleri, riskleri, fırsatlar ve P W C İş ve Sosyal Güvenlik ekibi olarak yeni uygulamaya koyduğumuz bir günlük sosyal güvenlik check-up denetimi hakkında, hizmeti hakkında size bilgi verdim. Bir sonraki programımızda farklı bir konuyla buluşmak üzere. Hepinize iyi günler.